Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde dili geçmiş zamanda bu sefer olumsuz cümleleri nasıl yapacağımızı anlamaya çalışacağız. Gelin bakalım. Şimdi dili geçmiş zamanda olumlu cümleleri konuşurken şuna karar vermiştik. Eğer bir cümlenin içerisinde fiil yoksa normalde hep am, is, are kullanıyordum. Bunların hepsi dili geçmiş zamanda was ve were'e dönüşüyordu. Yani eğer ben I am happy diyorsam mutluyum diyorum. Ben mutluyum. I was happy diyorsam ben mutluydum demiş oluyorum. Ya da we are at home. Biz evdeyiz. We were at home dediğimde biz evdeydik duygusunu veriyoruz. Olumlu cümleler böyle oluyor. İçinde fiil olmayan, yani am, is, are, I, he, she ve it was'a, yani am'ler ve is'ler was'a, are'lar yani you are, we are, they are'ın burada are olarak kullandığımızı were'e dönüştürdüğümü olumlu cümleyi kuruyoruz. Peki olumsuz cümleyi nasıl kuruyoruz? Buna eğer ben was değil de was not dersem ya da kısaca wasn't dersem olumsuz demiş olurum. Yani I was not happy. I wasn't happy. Ben mutlu değildim. Eskiden değildim demiş olurum. Biz evde değildik nasıl derim? We were not. We were not ya da we weren't derdim. Ya da we weren't at home dediğimde biz evde değildik demiş olurum. Yani am, is, are, was'lar, were'ler olumsuz olduğunda wasn't ya da was not ya da weren't ya da were not. Canın nasıl istiyorsa geliştir kendini olarak geçiyor. Peki gelin birkaç cümle kuralım. Mesela diyelim ki Ali on yıl önce başarılı bir doktor değildi. Ali on yıl önce başarılı bir doktor değildi. Kim? Ali. Değildi. He olduğu için he was not ya da wasn't.
Değildi dedim. Bak, Ali değildi. Ali wasn't. Ne değildi? Başarılı bir doktor. Nasıl diyorum? A successful doctor. Ali başarılı bir doktor değildi dedim. on yıl önce. Bunu nasıl diyorum arkadaşlar? ten years ago. Ali wasn't a successful doctor ten years ago. Ali on yıl önce başarılı bir doktor değildi dedim. Gelin yeni bir cümle. Köydeki bahçemizde e, hiç elma ağacı yoktu. Allah. Köydeki bahçemizde hiç elma ağacı yoktu. Var, yok. There is, there are, değil mi? Yani there is dediğimde var diyorum. Ya da there are dediğimde var diyorum. Tekil bir şeye there is, çoğul bir şeye there are diyorum. There are var. Ama vardı desem there was. Peki yoktu dersem there was not ya da there wasn't. Bak, yoktu dedim. Yani there is not yok demek. There was not yoktu demek. There is var demek. There was vardı demek. Şimdi there wasn't mı diyeceğim, weren't mı diyeceğim acaba? Şimdi buna karar vereceğim. Elma ağacı, ağaçları sayabilirim. Değil mi? There weren't. There were not ya da there weren't demem lazım. Çünkü elmalardan bahsediyorum. There are derdim elmalara çünkü. There weren't hiç elma. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Any apples, S'yi koymayı unutmuyorum. Sayılabilir şeyleri hep sonuna S koyuyorum. Çoğunuz there weren't any apple diyor. Buna uyanın arkadaşlar. Apples demek zorundayım. Bunu anlamayanlar there is, there are, vardı, yok deme derslerini iyi dinlesin. There weren't any apples. Köydeki bahçemizde. Önce tersten gidiyorum. In our garden. Bahçemizde dedim. Neredeki? Köydeki. Yine de. In the village. In our garden in the village. Köydeki bahçemizde. There weren't any apples in our garden in the village. Köydeki bahçemizde hiç elma yoktu dedim.
Yani am, is, are, there is, there are cümlelerinde de var. E, onu geçmişe atmak istediğimde bu sefer there were, there was da diyebilirim. Buna zihninizi açın arkadaşlar. Am, is, are orada da var çünkü. Var kullanımında da var. Peki. İçinde fiil olduğunda cümlelerin ne oluyordu? Fiillerin olumlu halini yaparken normalde I go dediğimde gidiyorum diyordum. Her fiilin bir ikinci hali vardı, değil mi? I went dediğimde go'nun ikinci halini kullandığımda gittim demiş oluyorum. Ama bugün bizim konumuz ne? Gitmedim nasıl dedim. Önce şunu hatırlayalım. I go gidiyorum diyordum, değil mi? Peki gitmiyorum nasıl diyordum? I don't go diyordum ya, değil mi? I don't go diyor. Peki I went'i nasıl diyeceğim? Bu sefer do fiilini alacağım. Çünkü onun dili geçmişte ikinci hali did. Üçlü çektiğimizde do, did, done fiil. Ben ortadakini seçtim ama olumsuz yaptım. I did not ya da kısaca bunu adamlar I didn't. I didn't. Tekrarlayın bol bol. I didn't. I didn't. Ha, fiilin ikinci halini korumayacağım. Çünkü do'yu did yaptım arkadaşlar. Artık o halloldu. Fiili orijinal haliyle yani go ile kullanacağım. Böyle bir kolaylık var. Yani olumsuz cümlede didn't'ı kullanıp fiili bire geri çekeceğiz. Amaç bu. I didn't went demeyeceğiz. I didn't go. Ali didn't go. We didn't go. Ne dedim? Biz gitmedik. They didn't eat. Ne dedim? Onlar yemedi. Ayşe didn't study English. Ne dedim? Ayşe İngilizce çalışmadı. Peki bir iki örnek yapalım, gelin bakalım. İçinde fiil olan olumsuz cümleler hakkında konuşalım. Mesela şirkette bu yıl bana daha iyi bir maaş teklif etmediler. Allah, cümleye bak. Daha önce yapmayı hayal edemediğimiz cümleleri beraber yap, yapabildiğimizi umarım idrak ediyorsunuzdur arkadaşlar. Matematiği geliştireceksiniz sadece. Biraz kağıt kalem gerekiyor sadece. Bütün sihir burada.
Ha, teklif etmediler. Gizli özne. Onlar teklif etmediler. İngilizce bunlarla uğraşmıyor. Diyor ki they, onlar. They bir şey yapmadılar. Didn't. Yapmadılar. Bak. They didn't. Teklif etmek fiiline geldim şimdi. Onu buraya birinci haliyle koyduğumda iş çözülecek. Ama koyabiliyor musun? Teklif etmek fiili. Ne demek? Ders seksen yedi. Dinleyin. Aklına gelmiyorsa bu fiil. Offer. Teklif etmek. They didn't offer. Teklif etmediler dedi. Ne teklif etmediler? Daha iyi bir maaş. Maaş salary demek arkadaşlar. Peki daha iyi bir maaş sıfatlar. A better salary. Daha iyi bir maaş bak. A better salary. Kime? Bana. Me'de. Ama başına e hali. To me. Bu yıl. This year. Nerede? Şirkette. At the company. Şirkette. Bakın. They didn't offer a better salary to me this year at the company. Ya da zamana dair şeyleri hep sona bırakmak daha iyidir. Yani bunu buradan kesip cümlenin sonuna koymak İngilizce'de bu cümlenin daha iyi tınlamasına sebep verecektir. They didn't offer a better salary to me at the company this year. Bak, harika bir cümle kurduk. İçinde bir fiil var. Bu sefer didn't'ı koyup fiili burada offer birinci haliyle kullanacağım. İki örneğim daha var sizin için. Gelin bakalım. Senin duygularını incitmek istemedim. Nasıl yaparım? Kim istemedi? Ben istemedim. I want, istiyorum. İstemiyorum, I don't want. İstemedim, I didn't want. İstemedim. Ne yapmak istemedim? İncitmek. İkinci fiile bağlarken fiillerin yapışkanı şunu buraya to'yu koymak zorundayım arkadaş. I didn't want to incitmek. Hurt arkadaşlar. Üçlü çektiğimizde hurt, hurt, hurt. Yani hep aynı kalıyor.
İkincisi de hurt, üçüncüsü de hurt. I didn't want to hurt senin duygularını. İngilizce'de i hali var mı? Yok. Your duygular. Feeling. Yazan yanlış yaptı. Duygular. Feelings. O S'yi koyacaksın arkadaş. I didn't want to hurt your feelings. Yani senin duygularını incitmek istemedim dedim. Son örnek. Dün ev ödevimi yapmadım. Kim yapmadı? Ben yapmadım. Yani ben var orada gizli özne. I yapmamak didn't. Yani do'yu olumsuz yaptım. Sonra ev ödevi de my homework. Ama burada garip bir durum var. I didn't ne diyeceğim? Yapmak fiili İngilizce'de ya do'dur ya da make'tir. İkisi de yapmak demektir. İkisinin arasındaki farkı merak edenler do make dersini dinlesin. Çok önemli bir ders var orada. I didn't make my homework mi diyeceğim? Yoksa I didn't do, bir daha do var bak. Aklınız karışmasın. O ilk do olumsuz yaptık onu. Didn't yap. Buraya fiil koymak zorundayım. Eğer fiil do ise I didn't do, yapmadım. Demek I didn't do işte. Yaptım, I did. Yapmadım, I didn't do. Tamam mı? Dolayısıyla I didn't make my homework mi? I didn't do my homework mi? Yorumlara bekliyorum hangisi olacak? Sebebini gerekçesiyle beraber yorumlara yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İngilizce'de dili zamanda olumsuz cümleleri nasıl yapacağımız hakkında konuştuk. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.